Bacılar merhaba.
Merhaba.
Geyve ilçesinin Poydular Mahallesi'ndeyiz, doğru mu?
Evet, doğru.
Bize telefonla bu köyden bazı arkadaşlar ulaştı. Bu köyde bir su sıkıntısı olduğunu, su bulmakta zorlandığınızı, içme suyu sağladığınız veya farklı amaçlarla su sağladığınız tek çeşmenin bu olduğu söylendi. Doğru mu?
Doğru.
Peki nasıl karşılıyorsunuz su ihtiyaçlarınızı siz?
Karşılayamıyorsak yani hiç misafirimiz de gelse rencide oluyoruz, utanıyoruz.
İçme suyunu komşu köyümüzden getiriyorlar bize.
İçme suyu olarak traktörlerle falan getiriyoruz. Buradan alıyoruz.
Hayvanlara kar eritip de kar suyuyla hayvan suluyoruz.
Daha doğrusu bu da yeni yani.
Hayvanlara Karı eritiyorsunuz.
Kar suyuyla. Kar eritiyoruz. Evet, sobanın üzerinde.
Hayvanlara onu veriyorsunuz.
Onunla suluyoruz.
Aynen.
Biraz önceki büyüklerimizle konuştuğumuzda SASKİ'nin ve orman işletmesinin su tankerleriyle köye içme suyu geldiğini öğrendik. Ama bu da 2-3 günlük bir sürede tamamlanıyor.
Aynen öyle.
Kötü havalarda buraya tankerlerin gelemediği zaman susuzluk mu başlıyor?
Aynen öyle.
Gelemedi be abi. Şu ziraat deriz. Orada kaldı, badanaj etti. Orada boşalttı adam, burada bıraktı. Gerisi geriye gitti.
Boşaltıp geri
2 gündür susuz kaldık.
İçme suyu bulamadık.
Şaşırdım kaldım, hayvanları buraya getirdim şeyine.
Bu susuzluk sorunu sadece kışa ait bir sorun değil. Yazın da artıyor.
Yazın da aynı, kışın da aynı.
daha çok. Kışın hadi kar eritip veriyoruz hayvanlara da yazın daha çok yani. Yazın hiç su bulamıyorsun. Kışın Allah'tan kar yağıyor da hayvanlara eritip veriyorsun.
Peki geçim kaynağımız ne bizim burada? Hayvancılık mı yapılıyor?
Hayvancılık yani çiftçilik.
Aynen öyle.
Yazın daha çok size su lazım.
Evet.
Çok nasıl?
Yazın
Yazın ayrı yani kışın da bir de hani bu sıkıntıları çekince artık katlanamaz olduk biz.
içmeye anca buluyoruz.
Çünkü yani her şey suyla hallediliyor.
Haklısınız.
Susuz hiçbir şey olmuyor. Muhtarımıza bir şey söylesin hiç o taraflı olmuyor. Ya köyle alakası yok yani.
O zaten gelmiyor ki, alaka olsa.
Hiç alakası yok. İlgisi yok.
Biz bu konuda bir haber yaptık. Köyde su sıkıntısı var diye. Köy muhtarı bizde öyle bir sıkıntı olmadığını, art niyetli bir haber olduğunu
Ya çünkü kendisi burada yaşamıyor yani.
Kendisi gelmediği için bu köye, ilgilenmediği için o sıkıntıyı yaşamıyor.
Onu söylemeye çok yani Sıkıntı yaşayanlar biz olduğumuz için biz biliyoruz.
Kendi biraz burada yaşasa-
Şey, niye yaşamadı?
Buyurun.
Bir sene susuzluktan gitti o buradan zaten. Niye öyle diyorsun?
Olabilir, herkes önüne geçen buradan gidip yapmaya çalışsa herkes gidecek ama Aynen öyle.
Tabii. Tabii yani köyü terk etmemek çözüm değil. Doğru söylüyorsunuz.
Gelmesi lazım.
Burası artık mahalle olduysa, bir ilçenin, bir büyük şehrin mahallesi ise ilgilenilmesi lazım.
Elinden geleni yapması lazım bir muhtar olarak yani.
O zaman SASKİ veya buna benzer kurum ve kuruluşların böyle lokal pansuman uygulamalardan çok kalıcı bir çözüme yönelmesi, bu sorunu
Bizim derdimiz yok.
Aynen öyle.
kesin bir sonuca ulaştırması için gerekeni yapmasını istiyorsunuz.
Derdimiz sıkıntımız yok demek de olmuyor yani.
Evet,
Bir çözüm üretmek lazım. Biz burada bayan olarak kaç kişi çıkmışız yani. Bir şeyler olsun istiyoruz artık. Susuzluk nereye kadar? Gerçekten dayanılmıyor. Psikolojim falan bozuldu benim artık susuzluktan.
Çamaşır birikiyor, Geyve'ye taşıyoruz biz akrabalara çamaşır yıkatmayı.
Aynen.
Zaten bu çeşme de kupkuru. Orta çeşme var, orada su görmüyor, kupkuru oldu artık. Burada iplik gibi suyla işimizi göreceğiz. Ne zamana kadar? Yakın köylerden su taşıyor.
Bazı arkadaşlarımız da belki arka çıkıp evlerinden çıkmıyor olabilirler ama suya kavuştuktan sonra onların daha çok yüzü gülecek belki.
Zaten bu konunun üzerine gelmemizin nedeni de birilerini kötülemek, birilerine arka çıkmak değil.
Öyle.
Tabii, ortam, ortam
Aynen. Çözüm üretmek istiyoruz.
Su gibi, su gibi temel ihtiyaçlarından
Aynen.
Tabii.
biri olan bu sorunun giderilmesine yönelik neyi, nasıl, nerede yapabiliriz'i araştırmaktı. Sizleri de zaten burada bu soğuk havada bizi kırmadınız, geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Çözüme yönelik bir uygulama ne yapabiliriz de?
Teşekkür ediyoruz. Sizin bizim sesimizi duyup da geldiğiniz için biz teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, bu bizim görevimiz. Bu topraklarda birlikte yaşıyorsak çözüme yönelik çarelere ulaşmakta, yardımcı olmakta bizim görevimizdir.
Çok teşekkür ederiz.
Tabii bizim de suyumuz olsun, bizim muhtemelen işimiz yok yani.
Allah razı olsun yani. İnşallah bir çözüm olur.
Bizim ihtiyacımızı görsün, suyumuzu bir yerden getirsin. Bizim ihtiyacımız yok hani muhtar gelsin gelmesin hiç biz şey yapmıyoruz.
Tabii canım, su çok önemli bir detay.
Yeter ki su bu sene çok kötü oldu. Yazın katlanıyorduk susuz diye ama kışa gelince ağladığımız günler oldu.
Yani doğru söylüyorsunuz. Susuzluğun yazı kışı olmaz. Her mevsimin kendine göre ihtiyaçları var.
Tabii.
Her şey suyla hallediliyor yani.
Çamaşır yıkayacağız, giyecek çamaşır bulunmuyor.
Kendimiz de geçtik, hayvanlarımız susuzken böyle hiç el vermiyor yani.
Ya susuzluk ya gülüp geçilecek, ötelenecek bir sorun değil. Bir an önce çözülmesi gereken bir konu.
Tabii.
Haklısınız. Umarız bu söylediklerimizi bu konunun yetkili isimleri duyar, dinler ve çözümüne yönelik bir an önce ama bir an önce hemen şimdi, hemen yarın olumlu adımlar atmasına vesile oluruz.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah, inşallah biz de suya kavuşuruz belki.
İnşallah.